Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melis.
Ben Enes. Uygulamalı Çekim Teknikleri konseptimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. İlk videomuzda video ve fotoğraflarınızda kullanabileceğiniz basit perspektif hilelerinden ve ipuçlarından bahsetmiştik. Ve demiştik ki bu konseptte her videoyla konularımız daha da derinleşecek. Ve bu videomuzda basit çekim ayarları ve terimlerinden bahsedeceğiz.
Ve bunu tabii ki bir Melis bir Enes tarzıyla, yani sizleri sıkmadan yapmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz hem videomuzu beğenmeyi hem de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım.
Öncelikle şunu söyleyelim. Bugün anlatacağımız ayarlar ve teknikler kameralarda olduğu gibi telefonlarda da kullanılabiliyor. Yani hem videolarınızı çekerken hem fotoğraflarınızı çekerken bu ayarları kullanabilirsiniz. Hatta telefonunuzda dahili olarak bulunmuyorsa bile harici uygulama indirerek yine bu ayarlara erişebiliyorsunuz. Şimdi ilk konumuz ile başlayalım. White balance, yani beyaz dengesi. Bunu genelde W B olarak kısaltma şeklinde görürüz. Peki nedir bu beyaz dengesi?
Şu an kafamdaki şapka beyaz değil mi? Yani ben bu şapkayı beyaz olarak görebilirim. Ama aslında siz görmüyorsunuz. Eğer beni izlediğiniz ekranlara yeteri kadar yaklaşabilseydiniz bu beyaz algısını oluşturmak için hep beraber yanan yeşil, mavi ve kırmızı ledleri birlikte görebilirdiniz. Hatta televizyon ekranlarınıza yaklaşırsanız daha rahat görebilirsiniz.
Aslında ekranlarda gördüğümüz bütün renkler bu üç rengin kombinasyonlarıyla oluşturuluyor. Buna R G B deniyor. Yani red, green ve blue.
Peki beyaz dengesi bunun neresinde? Hani demiştik ya, ekranlarda beyaz rengini görmemiz için bu üç rengin de yanması gerekiyor. İşte bu yüzden eğer beyazımız doğruysa diğer tüm renklerimiz de doğrudur. Eğer ne gerçekten rengi bembeyaz olan bir nesneyi beyaz olarak görüntüleyebilmişsek bu sefer biliyoruz ki diğer renkler de doğru.
Eğer etrafımızdaki şeylerin gerçek renginde göründüğünden emin olmak istiyorsak elimdeki bu kağıdın da bembeyaz göründüğünden emin olmalıyız. Hadi şimdi bembeyaz yapalım. Evet, şimdi bulutlar da, çimenler de, taşlar da gerçek renginde gözüküyor. Tabii sizin ekranlarınızda doğru gösteriyorsa.
Yani basitçe anlatmak gerekirse eğer beyaz bir nesnemiz varsa ve bu nesnemiz biraz sarımtırak görünüyorsa o zaman tüm renklerimiz biraz sıcaktır. Veya beyazımız biraz mavimsi görünüyorsa o zaman bütün renklerimiz olduğundan biraz daha soğuk görünmektedir. İşte biz bu yüzden renklerimizi doğru işlemek istiyorsak da işleme programında, kurgu programlarında beyazdan beyaz dengesi aracını kullanarak bir örnek alırız ve tüm renklerimiz şu an olduğu gibi düzelmeye başlar.
Şimdi anladınız mı Enes'in neden dış çekimlerde hep bu beyaz şapkayı taktığını? <laughs> Şimdi ufak bilgiler verelim. Eğer gündüz ve açık havada bir çekim yapıyorsanız yaklaşık beş bin beş yüz Kelvinlerde.
Eğer böyle kapalı bulutlu bir hava ya da gölgede bir şey çekecekseniz altı bin beş yüz Kelvin'de ya da gün doğumu ya da gün batımı gibi böyle sıcak ışıklarda bir çekim yapıyorsanız dört bin küsür Kelvin'lerde çekim yaparsanız gerçek renkleri elde etmiş olursunuz.
Tabii ki de her fotoğrafınız, her videonuz doğru beyaz dengesinde, bütün renkleriniz gerçeklikte olmak zorunda değil. Yani görüntünüz biraz sıcak veya biraz soğuk olması gerekiyorsa beyaz dengenizi bozmaktan çekinmeyin derim. Şu an örnek olarak eskiden çektiğim fotoğraflara bakıyorsunuz. Bu fotoğrafların her birinde beyaz dengesi, yani renkler yanlış. Ama bence beyaz dengesi doğru olsaydı da daha güzel olmayacaklardı. Tabii ki bu biraz yoruma açık bir mesele. Gelelim ikinci konumuza. Poz telafisi. Şimdi bu konu biraz daha kolay. İsterseniz profesyonel kameranız olsun, isterseniz de cep telefonuyla çekin. Şimdi kamera ne yapar? Kadrajdaki aydınlık alanı, gölgedeki alanı, her alanın ışıklarını ölçüp ortalama bir pozlama, ortalama bir ışık yoğunluğu elde etmeye çalışır. Ama bazen kameranın elde etmek istediği görüntüyle bizim istediğimiz aynı olmaz.
Böyle durumlarda biz de kısaltması E V olan poz telafisini kullanırız. Çekim yaparken kameramızın verdiği görüntünün daha karanlık çıkmasını istiyorsak bu değeri eksiye, yok eğer daha aydınlık çıkmasını istiyorsak artıya alırız. Tabii bu ortamdaki ışık miktarına göre de değişir.
Örneğin modelinizin arka planındaki bulutların dokusunu güzel çıkarmak istiyorsanız poz telafisini eksiye veya daha demin olduğu gibi modeliniz çok karanlıkta kalıyorsa arkadaki ışıktan dolayı poz telafisini artıya alabilirsiniz. Mesela şu an gördüğünüz fotoğraflarında modellerimin arkasından güçlü ışıklar geldiği için kameram otomatik olarak ışığı kısmaya çalışır. Ama ben bu durumlarda poz telafimi artılara çekerek modelimin daha doğru aydınlanmasını sağlayabilirim. Veya tam tersine şu anda gördüğünüz modellerimin arka planları koyu renk olduğu için kameram ışığı açmaya ve modellerimin ışığını gereksiz şekilde aydınlatmaya çalışır. Bu gibi durumlarda da poz telafimizi ekside kullanabiliriz. Burada da aynı şekilde ben piyanistimin ışığını önemsiyorum ama piyanist dışında neredeyse hiçbir alanda kayda değer ışık olmadığı için kamera ölçümde hata yapıp piyanistin ışığını gereksiz şekilde arttırabilir. Bu gibi durumlarda da yine benim gibi eksi pozlamayı kullanabilirsiniz. Bir örnek vermek gerekirse mesela bembeyaz arka planda ürün çekimi yapıyorsunuz. O zaman da beyaz arka plandan kameranızın etkilenmemesi ve ışığınızı kısmaması için poz telafinizi artıya getirip ürününüzün doğru ışıklandırmada çekilmiş olduğundan emin olabilirsiniz. Tabii ki de size önerim ürün fotoğraflarınızı manuel ayarlarda çekmeniz olacak.
Gelelim üçüncü konumuza. I S O. Işığı dijital görüntüye çeviren şey kameramızdaki sensördür. I S O ise bu sensörün ışığa duyduğu anlık hassasiyettir diyebiliriz. Yani I S O'yu arttırdıkça kameramızın da ışığa duyduğu hassasiyet artmış olacak.
Evet, I S O'yu arttırırsak ışık hassasiyetimiz, yani görüntüdeki ışığımız artar. Ama bunun dezavantajı da var. I S O arttıkça görüntü kalitemiz de aynı oranda düşmeye başlar. Ama mesela akşam çekiyoruz ve ışık az olduğu için I S O'yu yükseltmek zorundayız. Ama gündüz kadar kaliteli görüntüleri elde etmek akşamları çok daha zordur.
Şu an açık havada ve güneş ışığında çekim yaptığımız için görüntü tertemiz. Ama şimdi gördüğünüz videomuzda karanlık bir gecede çekim yapmıştık. Bu yüzden görüntüde bolca kirlilik var. Ve bu kirliliğin adı gren yani noise.
Evet, yani gündüz fotoğraf veya video çekiyorsanız I S O'nuzu olabildiğince düşük tutmakta fayda var. Çünkü düşük I S O demek düşük kirlilik demek. Örneğin makro fotoğrafçılıkla uğraşan insanlar ki onların profesyonel fotoğraf makinelerinin I S O başarımı yüksek olmasına rağmen yüz iki yüz I S O'dan daha fazlasını kullanmazlar. Çünkü kalite isterler. Ama siz iç mekanda veya akşam çekim yapıyorsanız mecburen I S O'nuzu yükseltmek zorundasınız. Örnek vermek gerekirse şu an gördüğünüz fotoğrafımı ben aydan da anlayabileceğiniz üzere bir akşamda çekmiştim. Ve bu fotoğrafı, yani şu güzelliği elde etmek için I S O'mu yükseltmekten daha farklı bir yolum yoktu. Gelelim dördüncü konuya. Enstantane, yani perde hızı. Şimdi diyelim bir fotoğraf çekiyorsunuz. Görürsünüz işte kameralarda bir bölü otuz falan yazar. Yani bu ne demek? Kameranız, sensörünüz saniyenin otuzda birinde sensöre değen ışıkları topladı demek. Diyeceksiniz ki saniyenin otuzda biri ne kadar hızlı ve ne kadar kısa bir süre, değil mi? Aslında değil. bir bölü otuz enstantane çok yavaş bir enstantane ve çok uzun bir süre sayılabilir fotoğraf için.
Mesela parkta koşuşturan çocuğunuzu çekmek istiyorsunuz. İşte o zaman enstantaneyi bir bölü iki yüz ya da biraz üzerine ayarlayabilirsiniz. O zaman çocuğunuz daha net çıkacaktır. Yok eğer enstantane böyle bir bölü otuzlarda falansa işte o zaman göreceğiniz tek şey hareket bulanıklığı ki bunu başka bir videoda anlatabiliriz.
Tabii ki de düşük enstantaneyi kullanacağımız zamanlarda olabilir. Mesela şelaleyi böyle süt gibi çekmek istiyor olabilirsiniz şu an gördüğünüz gibi. Zaten bu efekte de süt efekti diyorlar. İşte bu fotoğrafı çekmek için elinizdeyse telefon veya kamera titremeyeceği kadar enstantanenizi düşürmeniz gerekiyor. Mesela bir bölü on. Zaten daha altında kesin titretirsiniz o kamerayı. Yok kardeşim ben şelaleyi damla damla çekmek istiyorum diyorsanız, o suyu damla damla görmek istiyorum diyorsanız bu sefer enstantaneyi tam tersine yükseltmeniz gerekiyor. Yani bir bölü iki yüz, bir bölü sekiz yüz, bir bölü sekiz bine kadar yolu var. Allah ne verdiyse gidebilirsiniz. İsterseniz Niagara'ya gidin. Bu ayarlarla orayı bile damla damla çekebilirsiniz.
O zaman videonun son konusuna gelelim. Diyafram. Şu ana kadar anlattığımız bütün konular hem kameralarda hem de telefonlarda var olan ayarlardı. Yani telefonlarda en azından uygulama yükleyerek de erişebileceğimiz ayarlardı. Şimdi anlatacağımız diyafram ise çoğu telefonda sabit. Yani bazı telefonlarda sadece değiştirilebiliyor. Çoğu kamerada ise zaten değiştirilebilir bir ayar. Bu arada diyaframı F değeriyle görüyoruz.
Peki ne işe yarar bu diyafram? Şimdi I S O ile karıştırmayalım.
I S O sensörümüzün ışık hassasiyetiydi. Diyafram ise sensöre aldığımız, topladığımız ışığın geçiş yoğunluğudur. Yani en azından bunu ayarladığımız mekanizmadır diyebiliriz. Aslında diyaframı ben şöyle tanımlamayı seviyorum. Işığın önüne koyduğumuz engeller. Niye böyle diyorum? Diyaframda gördüğümüz o F değeri yükseldikçe ışığın önüne koyduğumuz engel artıyor. Yani ışık artık sensöre daha zor ulaşıyor.
Diyaframı bir çeşme gibi düşünebiliriz. Çeşmeyi ne kadar çok açarsak su o kadar çok gür akar. Diyaframı da ne kadar açarsak ışık sensöre o kadar gür akar. Tabii çeşmeyi de çok açmanın bir dezavantajı vardır değil mi? Etrafa suların sıçraması. İşte diyaframı da çok açarsak netlemediğimiz alandaki ışık etrafa sıçrarcasına flulaşmaya başlar.
Örneğin şu an gördüğünüz portre fotoğrafımda arka planı modelden ayırmak için açık diyaframla netsizlik elde etmeye çalıştım. Yani fluluk diyebiliriz. Peki ben arka planı daha fazla görmek istiyorsam işte o zaman da diyaframı kısabiliriz. Yani ne istediğiniz burada çok önemli. Ayrıca arka plandaki netsizlik yani fluluk sadece diyaframla ilgili bir şey değil. Onu da ilerleyen videolarda detaylıca konuşuruz zaten.
Evet, bu konuları daha böyle detaylı detaylı uzun uzun anlatabilirdik ama olabildiğince özet anlatmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, uzun olsaydı sıkılırsınız diye korkuyoruz. Ne yapalım? <laughs> Evet, dediğimiz gibi bu konseptteki videolar konu konu ayrılacak ve her videoda daha da derine ineceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi o zaman çok daha vaktinizi almadan ne diyelim?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.